Merhaba sevgili anneler. Bugün size Chicco Echo İkiz Bebek Arabası'nı anlatmak istiyorum. Ürünümüz sıfırdan otuz altıya kadar kullanabilirsiniz. Şu şekilde tente sistemimizi ayarlayabiliyoruz. Şöyle. Sırt destek sistemini arkada mandalımız var. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde tutarak ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda beş kademedir. Direkt dikeye alabiliyoruz. Kapatmak istediğimiz zaman dikey konumu alıyoruz. Her ikisini de şöyle bakın. Hemen arkada siyah mandallarımızı basıp yukarıya alıp sağ tuşa basıp öne doğru kapatıyoruz. Ürünümüz kilitlendi şu an. Açmak istersek de hemen siyah mandalı tutarak yine tam tersi yaptığımız işleme basıyoruz. Ön tekerleklerimiz üç yüz altmış derece dönebiliyor mandallarımızı açarak. Ayak kısmını da ayarlayabiliyoruz. Hemen gri düğmelerimiz var. Bakın şöyle tekrar yukarıya alabilirsiniz. beş nokta emniyet kemer sistemine de sahiptir. İçerisinden çıkan bir adet de yağmurluğumuz mevcuttur.